Vieira. Dejan Stankovic. And Ibrahimovic. Adriano! He scored! That's number two! They stretch their lead to two goals. He scored again!
Merhaba arkadaşlar, Transfer Haberleri'nin yeni bölümündeyiz. iki bin altıya hoş geldiniz. Kameralar hazır, kasetler takıldı ve Ballon d'Or'u Fabio Cannavaro kazandı. Berlin'de Dünya Kupası'nı havaya kaldıran kaptan, defans oyuncusu bu ödülü alamaz ezberini bozdu. İkincilik Buffon'a, üçüncülük ise Henry'e gitti. Mourinho'lu Chelsea Premier Lig'de bir kez daha şampiyon oldu. Bu üst üste gelen ikinci şampiyonluk. Lampard-Drogba işbirliği devam ediyor. Roman Abramovich çok para harcadı ama keyfi yerinde. Hatta Mourinho'dan gelecek sezon için Şampiyonlar Ligi'ni istedi. Portekizli hoca da bana Shevchenko'yu al dedi. Bu Abramovich için hiç sorun değil. Bir kez daha kendi rekorlarını kırdı ve Shevchenko'yu transfer etti. Chelsea bu transfer için Milan'a kırk üç milyon euro ödedi. Sheva daha önce Serie A'da iki kez gol kralı oldu. Şimdi sıra Premier Lig'de. İmza töreninde ailem Londra'yı istiyordu. Ben de Chelsea'nin vizyonunu dedi. Shevchenko ayrıca bu yazın en pahalı transferi oldu. Chelsea zaten Premier Ligi süpürüyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi sahnesi için topu iğne deliğinden bile geçirecek bir bitiriciye sahipler. Ceza sahası içinde Sheva, arka direkte Drogba. Yani rakip stoperlere uykusuz geceler. Bu arada Mourinho kendini iyice kaptırdı. Resmen FIFA kariyer moduna döndü. John Obi Mikel'i United'a imza atmasına rağmen masadan çekip aldılar. yirmi milyon euro bonservis ödendi. Bayern'le kontratı sona eren Ballack da geldi. Almanya'da her şeyi kazandı. Şimdi hedef İngiltere'de kazanmak. Alman oyuncu da eksik parçalardan biriydi. Kesinlikle büyük maçların adamı. Sahada her yerde olmak tam Ballack'lık iş. yirmi yaşındaki kanat oyuncusu Salomon Kalou'yu da transfer ettiler. Feyenoord'a dört milyon euro ödendi. Zevk için transfer yapıyorlar. Şu ana kadar transfere seksen sekiz milyon euro harcadılar. Ashley Cole da Chelsea'ye transfer oldu. Transfer dönemi kapanmadan dakikalar önce bitti. Cole Arsenal'dan Chelsea'ye gitti. Stoper Gallas da Arsenal'a katıldı. Maviler ayrıca bu takas için beş milyon euroda nakit ödedi. Mourinho tahtada Makelele, Lampard ve Ballack üçlüsünün arkasına İngiltere'nin en iyi sol bekini yerleştirdi. Bu arada kadroları gerçekten çok güçlü oldu. Daha kenarda Arjen Robben ve Joe Cole gibi oyuncular da var. Chelsea zaten son iki sezonda Premier Ligi maviye boyadı. Gelecek sezonda şampiyonluğun en büyük adayı onlar. Manchester United ligi ikinci sırada tamamladı. Ayrıca Ruud van Nistelrooy'u kaybettiler. Yani bir süre A kalite bitirici bir forvet aradılar. Hatta Atletico Madrid'in forveti Fernando Torres'le ilgilendiler. otuz milyon euro önerdiler. Ancak Atletico kabul etmedi. Ve finalde otuz beş yaşındaki Henrik Larsson geldi. Onunla sezonu tamamlarız dediler.
United asıl transferini ise orta sahaya yaptı. Tottenham'dan Michael Carrick geldi. Sir Alex'in yüzünde o klasik tam istediğim parçayı aldım ifadesi var. Carrick neredeyse sıfır panikle oynayan, oyuna pasla hükmeden oyun kurucu bir orta saha. Yani Scholes'un yanına pas temposunu kaldıracak bir adam geldi. Arsenal'da Henry bir kez daha gol kralı oldu. Üst üste üçüncü kez. Son beş yılda ise dördüncü kez bunu başardı. İnanılmaz bir seviyede. Ancak takımı Arsenal sadece altmış yedi puanda kaldı. Chelsea'den yirmi dört puan fark yediler. Ve şimdi manşetlerde Barcelona'nın Henry için yaptığı büyük teklif var. Ronaldinho, Eto'o ve Messi üçgenine bir de Henry fikri. Bu çok çılgınca. Sol iç koridordan yaptığı meşhur çapraz koşuları, ceza yayı plasesi imza vuruşuyla Barcelona'yı daha da ileri taşır. Ancak Henry bugün itibariyle Barcelona'ya hayır diyor. Wenger'le bir toplantı yaptı. Arsenal gelecek sezon Highbury Stadyumundan Emirates'e geçiyor. Henry de benim yeni evim Emirates diyor. Topçular transferde ilk olarak Thomas Rosicky'yi transfer etti. yirmi beş yaşındaki Çek oyuncuyu Dortmund'dan aldılar. Çift yönlü bir orta saha. Ayrıca şut tehdidi de var. Julio Baptista Real Madrid'den Arsenal'a katıldı. Wenger'in takımı onu sezon sonuna kadar kiraladı. Premier Ligi üçüncü bitiren Liverpool, Dirk Kuyt'ı transfer etti. Onun için Feyenoord'a on sekiz milyon euro bonservis ödediler. mister Duracell belki en yetenekli oyuncu değil, ancak en çalışkan oyunculardan birisi. Liverpool ayrıca Pennant ve Bellamy gibi oyuncuları da transfer etti. Bolton Fenerbahçe'den Nicolas Anelka'yı kadroya kattı. Fenerbahçe'ye fırsat olarak gelmişti. Zaten gittiği takımlarda çok kalıcı olan bir adam değil. Sarı lacivertli takım gelen teklifi beğendi ve onu sattı. Bolton bu transfer için kulüp rekoru kırdı. Tam on iki milyon euro ödediler. Anelka dört yıllık kontratla Premier Lig'e geri döndü. Manchester City iki yeni kaleci transferi yaptı. Andreas Isaksson ve genç kaleci Joe Hart artık City forması giyecekler. Tottenham'ın ilk bombası Dimitar Berbatov oldu. yirmi beş yaşındaki Bulgar forveti Leverkusen'den aldılar. Geçen sene Leverkusen formasıyla Bundesliga'da yirmi bir gol atmıştı. on beş milyon euro karşılığında golleri artık Tottenham formasıyla atacak. Didier Zokora da Tottenham'a transfer oldu. Fil dişili ön libero yirmi beş yaşında. Saint Etienne'den geldi, on iki milyon euro da onun için ödendi. Newcastle United, Obafemi Martins ve Damien Duff'ı transfer etti. Bu iki oyuncu için Inter ve Chelsea'ye toplamda otuz bir milyon euro ödediler. West Ham United Carlos Tevez'i transfer etti. Corinthians'ın yirmi iki yaşındaki golcüsü için on beş ödediler. Transferin son günü geldi. Ayrıca yanında yirmi iki yaşındaki Mascherano da vardı. Avrupa devleri bu iki Arjantinlinin peşindeydi. Ama onlar sürpriz bir kararla West Ham'a katıldılar. Şu anda tüm spor medyası devler varken nasıl West Ham'a geldiler diye sorguluyor. İspanya La Liga'yı bir kez daha Barcelona kazandı. Real Madrid para harcıyor ancak kupayı Barcelona alıyor. Eto'o yirmi altı golle gol kralı. Kamerunlu boş geçmiyor. Real Madrid'de başkan Florentino Perez istifa etti. Perez'in ilk Galacticos deneyimi başarısız oldu. beş ayda üç başkan değiştirdiler. En sonunda Ramon Calderon geldi. Ancak yine para harcandı. Yine yıldızlar geldi. Sadece adı Galacticos değildi. Başkan Calderon takımın başına Capello'yu geçirdi. Ve ilk transfer son Ballon d'Or sahibi Fabio Cannavaro oldu. otuz iki yaşındaki stoper için Juventus'a yedi milyon euro ödendi. Ön libero Lyon'dan Mamadou Diarra'yı aldılar. Bu yazın en pahalı üçüncü transferi oldu. yirmi altı ödendi. Arjantin temsilcisi Boca Juniors'tan Fernando Gago geldi. yirmi yaşında. Maliyeti de yirmi milyon euro.
Ruud van Nistelrooy da artık Real Madrid'de. otuz yaşındaki Hollandalı için United on beş ödendi. Fluminense'de forma giyen genç yetenek Marcelo da Real Madrid dedi. on sekiz yaşındaki sol bek çok yetenekli. Onun için ödenen bonservis sadece altı buçuk milyon euro. Arsenal'dan Antonio Reyes de kiralandı. yirmi iki yaşındaki sağ kanat La Liga'ya geri döndü. Bu arada otuz dört yaşındaki Zidane da takımdan ayrıldı. Fransız yıldız emekli oldu. Futboldan bir Zidane geçti. Gonzalo Higuain de Real Madrid'e transfer oldu. River Plate'den gelen Arjantinli de henüz on dokuz yaşında. on ikide onun için ödendi. Ki birkaç transfer daha var. Onlarla beraber toplam harcama yüz üç milyon euro. Barcelona sadece La Liga'yı değil, Şampiyonlar Ligi'ni de kazandı. Böyle bir takıma transfer yapmak da zor tabi. Ayrılan oyuncuların yerlerini dolduruyorlar. İlk transferleri Zambrotta oldu. yirmi altı yaşındaki sağ bek için Juventus'a on dört ödendi. Chelsea'den Eidur Gudjohnsen için de on iki milyon euro ödendi. Forvet'e de onu aldılar. yirmi yedi yaşındaki İzlandalı rotasyona eklendi. Stopere otuz dört yaşındaki Thuram geldi. Fiyatı ise beş milyon euro. Villarreal Nihat Kahveci'yi transfer etti. Sociedad'la kontratı biten oyuncu bir süredir Sarı Denizaltılarla görüşüyordu. Geçen sene dizinde bir sıkıntı vardı. Villarreal detaylı bir sağlık taraması yaptıktan sonra Nihat'a formayı giydirdi. yirmi altı yaşındaki Nihat'la beş yıllık kontrat imzalandı. Takım geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde yarı final gördü. Nihat adına önemli bir transfer. Üstelik bildiği bir ligde La Liga'da kalmış oldu. Villarreal Zaragoza'dan Cani'yi transfer etti. İspanyol sol kanat için on bir milyon euro ödediler. Robert Pires hamlesi de önemli. Arsenal'la kontratı biten otuz iki yaşındaki oyuncu için bonservis ödenmedi. Real Zaragoza Valencia'dan Pablo Aimar'ı transfer etti. yirmi altı yaşındaki Arjantinli on numaranın geleceği parlak duruyor. on bir milyon euro bonservisi var. yirmi beş yaşındaki Joaquin de Valencia'ya transfer oldu. Valencia Betis'e yirmi beş milyon euro ödedi. Atletico Madrid, Arjantin takımı Independiente'den Sergio Agüero'yu transfer etti. Kun Agüero, Arjantin Ligi'nde oynayan en genç profesyonel olmuştu. Daha on beş yaşındayken sahaya attılar. Atletico Madrid yirmi üç milyon euro ödedi. Bu onların kulüp rekoru. Agüero henüz on dokuz yaşında. Yani çok önemli bir hamle. Kim bilir, belki de Vicente Calderon'da bir yıldızın doğuşuna şahit olacağız. İtalya Serie A'da şampiyon Juventus olmuştu. Ancak Juve için her şey bir gecede kabusa dönüştü ve asıl bomba Juventus Serie B'ye düşürüldü. Juventus şikeyle suçlanıyor. Şu anda İtalya futbolunda büyük bir kaos var. Serie B'ye düştüler, bir de bir puan silme cezasıyla başlayacaklar. Eksi otuz puanla kapı açılmıştı. İtirazlar sonucunda bir şekilde dokuza düştü. Sahada şampiyon yazan takım masada Serie B'ye indi. Yıldızların yarısı gitti, yarısı kaldı. Del Piero, Buffon, Nedved, Trezeguet, Camoranesi ve Chiellini takımda kaldı. Nedved konuştu. Bir takım küme düşerse futbolcular gider, adamlar kalır dedi. Gelecek sezon tekrar Serie A'ya çıkmaları gerek. Üstelik eksi dokuz puanla başlayacaklar. Yeni şampiyon Inter oldu. Gol krallığında ise zirvede Fiorentinalı Luca Toni var. otuz sekiz haftada toplamda otuz bir gol attı. Kesinlikle kariyer sezonu. Fenomeno Milan'da. Madrid'de Capello dönemi fit olacaksın, disiplinli olacaksın modunda. Ronaldo mutsuz. Tribünler omurdanıyor. Fatura birilerine kesilecek. Biri de Ronaldo oldu. Milan hocası Ancelotti doksan dokuz numarada hala kalite olduğunu düşündü ve Real Madrid'den bu transferi bitirmeyi başardılar. otuz yaşındaki Brezilyalı'nın bonservisi için yedi buçuk milyon euro ödendi. Bu arada Ronaldo ilk idmanına çıktı. İtalya'da onun dönüşü gerçekten büyük ses getirdi.
Milan ayrıca Massimo Oddo ve Ricardo Oliveira'yı da transfer etti. Forvet Oliveira'ya on beş milyon euro ödendi. Beklentiler çok fazla. Bu arada toplamda ise on transfer yaptılar. Fiorentina yirmi yedi yaşındaki sol kanat oyuncusu Adrian Mutu'yu kadrosuna kattı. Rumen oyuncu için Juve'ye sekiz ödendi. Udinese Alexis Sanchez'i transfer etti. Ülkesi Şili'de Cobreloa adında bir takımdan geldi. Henüz on yedi yaşında. Ödenen bonservis üç milyon euro. Ayrıca Udinese Thomas Sivok'u da transfer etti. Çekyalı stoper Sparta Prag'dan takıma katıldı. Palermo, Uruguay takımı Danubio'dan Edinson Cavani'yi transfer etti. on dokuz yaşındaki forvet için beş milyon euro ödediler. Amauri de artık Palermo'da. Verona'ya ödenen bonservis sekiz milyon euro. yirmi altı yaşındaki İtalyan forvet geçen sezon on bir gol atmıştı. Son şampiyon Inter, Zlatan İbrahimovic'i Milano'ya indirdi. Juve Serie B'ye düşmüş, yıldızlar dört bir yana savruluyor. Inter de ben de batan gemiden bir şeyler koparırım deyip İbra'yı alıyor. yirmi dört yaşındaki oyuncu için Inter yirmi dört milyon euro ödedi. Zlatan yürürken bile tehdit. Defans oyuncusunu sırtına alabiliyor. Omuzlar her zaman dik. Topu bana ver, devamını ben hallederim modunda. Tribünlerde ise pankart şu: Benvenuto Ibracadabra. otuz bir yaşındaki Hernan Crespo da Chelsea'den Inter'e katıldı. Kiralık olarak aldılar. Inter gol yollarında şakası olmayan oyuncular aldı. Orta saha Patrick Vieira ve sağ bek Maicon da Inter'e transfer oldu. Gelecek sezon yine şampiyonluğun en ciddi adayı onlar. Roma Inter'den David Pizarro'yu transfer etti. yirmi altı yaşındaki Şilili için on iki ödendi. Almanya Bundesliga'da şampiyon Bayern Münih oldu. Bremen forması giyen Miroslav Klose yirmi beş golle gol kralı. Vincent Kompany artık Hamburg'da. Eski takımı Anderlecht'e ödenen tutar on milyon euro. yirmi yaşındaki Belçikalı Bundesliga'da tutarsa büyük bir transfer yapar. Halil Altıntop, Kaiserslautern'den Schalke'ye transfer oldu. yirmi üç yaşındaki milli oyuncunun bonservisi elindeydi. Yani bedelsiz olarak geldi. Mavi Beyazlılar ayrıca altyapıdan Mesut Özil diye gurbetçi bir genci çıkardı. Çok yetenekli ve oyun görüşü de çok iyi. Henüz Türkiye veya Almanya bir milli takım tercihi yapmadı. yirmi iki yaşındaki Stefan Kießling altı buçuk milyon euro karşılığında Nürnberg'den Bayer Leverkusen'e transfer oldu. Werder Bremen Mertesacker'i transfer etti. yirmi bir yaşındaki stoper için dört milyon euro ödendi. Hugo Almeida da artık Werder Bremen'de. Portekizli forvet Porto'dan kiralık olarak geldi. Ayrıca yine Porto'dan Diego ile de iki bin on yılına kadar anlaştılar. Bremen onun için altı milyon euro ödedi. Geçen yıl yedinci bitiren Dortmund, Alex Frey'i transfer etti. Onun için Rennes takımına dört milyon euro ödendi. Son şampiyon Bayern Münih genç golcü Lukas Podolski'yi kadroya kattı. Podolski henüz yirmi bir yaşında ama şimdiden Bundesliga'da elliden fazla gol attı. Takımı Köln sezonu küme düşerek kapatmıştı. Ama Podolski ligin yıldızlarından biri haline geldi. on milyon euro bonservis ödendi. Önemli bir para. Bayern Münih ayrıca Mark van Bommel ve Daniel van Buyten'i de transfer etti. Hamburg'a sekiz, Barcelona'ya da altı milyon euro ödendi.
Lyon bir kez daha Fransa Ligi'ni kazanmayı başardı. Üst üste beşinci kez bunu başarıyorlar. Her yıl bazı oyuncuları kaybediyorlar ama gidenlerin yerini çok iyi dolduruyorlar. Bu yıl da işe Kim Källström'ü alarak başladılar. yirmi üç yaşındaki orta saha için Rennes takımına sekiz milyon euro ödendi. Pas vizyonu, şut tehdidi olan iki yönlü kaliteli bir sekiz numara. Lyon için Turalan ve Schillaci de ses getiren diğer transferler oldu. Ayrıca Milan Baroş'u da kadroya kattılar. Ağır kalan Karev'den hızlı ve iştahlı bir Baroş'a geçtiler. yirmi beş yaşındaki Çek forvet için Aston Villa'ya ödenen bonservis iki buçuk. Marsilya, eski oyuncusu Cisse'nin dönüşü için bir süredir Liverpool'la temas halindeydi. Golcü oyuncunun ayağı kırıldı. Ancak buna rağmen transferi bitirdiler. Kiralık geldi, ayrıca satın alma opsiyonu da var. En az iki ay oynatamayacaklar ama onu çok seviyorlar, sakat sakat aldılar. Monaco Olympiakos'tan Yaya Toure'yi kadrosuna kattı. yirmi üç yaşındaki fil dişili orta saha için beş buçuk ödendi. Danimarka'da Brøndby formasıyla parlayan Johan Elmander birçok takım tarafından takip ediliyordu. yirmi beş yaşındaki oyuncunun transferini bitiren takımsa Toulouse oldu. beş milyon euro verip aldılar. Yine Fransa'dan Lille takımı genç yıldız adayı Michel Bastos transfer etti. Ayrıca Beşiktaş'tan Süleyman Yula'yı da aldılar. Türkiye'de geçen sezonun şampiyonu Galatasaray oldu. Fenerbahçe ile yarıştan erken kopmuşlardı. Son haftada iki puan önde kalıp kupayı almayı başardılar. Gol kralı ise Kayserispor forması giyen Gökhan Ünal oldu. Rus takımı C S K A Moskova bir süredir görüştüğü Caner Erkin transferini bitirdi. on sekiz yaşındaki sol bek için Manisaspor'a dört milyon euro ödendi. Fatih Tekke artık Zenit'te. Trabzonspor'un iki sene önce gol kralı olan forveti de Rusya'ya uçtu. Bonservisi yedi buçuk milyon euro. yirmi sekiz yaşında olan Tekke yeni takımında altmış bir numaralı formayı giyecek. Son şampiyon Galatasaray transfere de hızlı başladı. İlk olarak Marcelo Carrusca'yı transfer ettiler. Arjantinli on numara için Estudiantes'e iki milyon euro ödendi. Geçen sene ligde yirmi dokuz maçta yedi gol atmıştı. Daha çok servis yapmayı seviyor. Ayrıca bireysel skor katkısı da var. Bakalım neler yapacak. Dardanel Spor'daki çıkışıyla dikkat çeken Mehmet Topal da artık Galatasaray'da. yirmi yaşındaki Mehmet için bir milyon euro ödendi. yirmi altı yaşındaki Japon ön libero Inamoto da Galatasaray'da. İngiltere takımı West Brom'dan takıma katıldı. üç yüz bin euro ödendi. Beşiktaş'ta kontratı sona eren Okan Buruk geri geldi. Ayrıca Shakhtar'dan Tolga Seyhan da sezon sonuna kadar kiralandı. Fenerbahçe geçen sene şampiyonluğu son maçta Galatasaray'a kaptırdı. Sarı lacivertli takım son maç Denizlispor'u yenseydi şampiyon olacaktı. Ama olmadı. Başkan Aziz Yıldırım yeni sezon için takımın başına Zico'yu getirdi. yüzüncü yılda şampiyon olmak istiyorlar. Transferde ise bombalar arka arkaya patlıyor. Diego Lugano Fenerbahçe'de. yirmi beş yaşındaki Uruguaylı stoper Sao Paulo'dan geldi. Bonservisi yedi buçuk milyon euro. Yine bir Brezilya takımı Cruzeiro'dan Edu Dracena transfer edildi. beş milyon euro da onun için ödendi. David de Souza da artık Fenerbahçe'de. Uzaktan şutlarıyla sürpriz goller atabilir. Brezilyalı David Portekiz takımı Sporting'den geldi.
Atletico Madrid'in dokuz numarası Mateja Kezman da artık Fenerbahçe'de. Sırp forvet geçen sene otuz üç maçta on gol attı. Zaman zaman Fernando Torres'le çift forvette oynadı. Ama Atletico'da bir sezon kaldı ve şimdi Fenerbahçe'ye transfer oldu. Kezman, Anelka gittikten sadece iki gün sonra geldi. dört yıllık bir sözleşme. Pres ve bitiricilik Kezman'ın imzası. Tümer Metin de artık Fenerbahçe'de. otuz bir yaşındaki oyuncu bedelsiz olarak geldi. Beşiktaş taraftarları kızgınlar. Tümer'e yoğun bir tepki var. Gençler Birliği'nden Uğur Boral geldi. Ayrıca Rüştü geri döndü. otuz üç yaşındaki tecrübeli eldiven tekrar Fenerbahçe'de. Beşiktaş şampiyondan yirmi dokuz puan geride kaldı. Bu yüzden transfere fırtına gibi girdiler. Sergen sonrası on numara koltuğuna Arjantinli Matias Delgado oturdu. Delgado tam bir futbol akrobatı. Duran topta başarılı. Ayrıca pas görüşü de çok iyi. İnönü'de sponsor destekli bir imza töreni düzenlendi. on numaralı formayla sahaya çıktı ve Delgado artık Beşiktaşlı. Ricardinho da Beşiktaş'a transfer oldu. Brezilyalı on numara Corinthians'tan geldi. Onun için ödenen bonservis üç milyon yedi yüz elli bin euro oldu. Golcü oyuncu Bobo'nun da bonservisi alındı. Artık fragman filme dönüştü diyebiliriz. yirmi bir yaşındaki Bobo için takımı Corinthians'a iki milyon euro ödendi. Mert Nobre de artık Beşiktaş'ta. Geçtiğimiz yıllarda Fenerbahçe'de kiralık olarak oynamıştı. yirmi beş yaşındaki forvet için Cruzeiro'ya bir milyon sekiz yüz bin euro ödendi. Şampiyonluk için geldim diyen Nobre, pres yapmayı seven savaşçı bir oyuncu. Yani taraftarların kısa sürede onu sevmesi çok olası. Forvet Burak Yılmaz ve sağ kanat Serdar Kurtuluş da artık Beşiktaş'ta. İki genç oyuncu da geleceğe dönük transferler. Yani beklenti yüksek diyebiliriz.
Gerçekten benden mutlusu yok diye düşünüyorum şu anda. Şimdi e, ben gerçekten e, Beşiktaşlıyım yani e, gerçekten Beşiktaşlıyım çünkü.
Trabzonspor Marcelinho'yu transfer etti. otuz bir yaşındaki on numara Hertha Berlin'den takıma katıldı. Kiki Musampa da Atletico Madrid'den ayrılıp Trabzonspor'a katıldı. Hollandalı sol kanat için bonservis ödenmedi. Ayrıca Umut Bulut, Fredrik Risp ve Ersan Martin de artık Trabzonspor'da. Sergen Yalçın Etimesgut Şekerspor'da. Türkiye'de yılın sürprizi oldu diyebiliriz. T F F ikinci Lig takımı Beşiktaş'tan ayrılan Sergen'i transfer etti. İkinci Lig rekoru olacak bir maaş verdiler. Çok değil, sadece üç yıl önce Bayern Münih istiyordu. Ama o Sergen artık ikinci Lig'e kadar düştü.